Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere ne yapıyoruz? Kötü Kerem Komiser çukurda düşersen ölersin oynuyoruz. Şunlara bakın. Çok sıkıntılı olduğu için kalkan aldım. Kalkanım var.
Benim de hiçbir şeyim yok ama olsun, yine de iyiyim.
İyi, evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki Mahmut'u biri bayıltmış ve ona zarar vermiş. O kişiyi bulacağız. Hey dostum, hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda dağa, bir anda karlı bir yere. Tamam, uzaya geri dönelim. Evet, uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam, dünyadayız. Tamam, dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum. Ve onu cezalandıracağız, bu yüzden buradayız. Ulan Mahmut, Mahmut iyi misin? Ara konuşmuyor, hemen doktor çağır.
Ben çağırdım doktor, merak etme. Geliyorlar.
Tamam, onlar gelene kadar biz de o zaman buradaki şüphelilerden bunu bayıltanı bulalım o zaman.
Acaba sen mi bayılttın?
Yok artık, ben niye bayıltayım, ben çözmek için geldim. Hadi bakalım o zaman çözüyoruz arkadaşlar. Ama çözmeden önce hala kanalımıza abone olmadıysan lütfen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutma. Şimdiden söyleyeyim, videonun sonuna kadar izle. Videoda bir yazı var, o yazıyı yazarsan sana kalp ve yorum yapıyorum.
O zaman başlıyorum. Go.
Go, hadi go bakalım arkadaşlar. Aman dikkat, biz vallahi kötü Kerem komiser çukuruna düşmeyelim. Bunlar bizi mahvederler.
Beni de öyle.
Hepimizi. Bakalım kimler varmış. Dilenci çocuk var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada Ali var. Hasan'la Ali de burada. Ulan siz ne yaptınız bu cüller?
Öğrencilerim hiçbir şey yapmamıştır. Sadece şüpheli durumdadır ben.
Ulan tamam Johnny avukat. Adam avukat çıktı lan. Neyse arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi Temel Reis. Aslı polisin ne işi var?
Şüpheli.
Ana. Ulan biz polis değiliz. Polis çözmesi gerekirken biz niye burada? Sorgulamıyorum ve devam ediyorum. Bakalım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada kötü Noob. Aa, burada Metal Sonic. Öğretmenim.
Benim de.
Aa, Baldi. Kerem.
Kerem komiser de var.
Aa, adam polisin ne işi var? Neyse. Squid Game askeri ve Clockman var. Bakalım bu şüphelilerden hangisi katil arkadaşlar, hangisi zarar veren kişi öğreneceğiz. Seni kurtaracağız Mahmut, seni kurtaracağız.
Doktor kurtaracak. Baktım ben, nabzı var.
İyi. Ulan konuşuyor musun Mahmut? Konuşuyor musun? Ses ver.
Başkanım, başkanım iyileşeceğim. Onu bulun başkanım. Sizden tek isteğim bu başkanım.
Onu bulacağım. Bana başkan diyor, ben başkan değilim.
O zaman değil.
Sıkıntı yok, Mahmut için başkan da olduk. Hadi bakalım başlayalım o zaman arkadaşlar. Hadi go go go. Bakalım ilk önce kimi sorgulayalım? Ola dur dur, çocuklara da silah tutma ya.
Sen tutuyorsun, ben bir şey mi tutuyorum?
Ulan sen de tutuyorsun.
Yok.
Bir dakika, evet doğru. Burada hatalı benim, o yüzden.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ula atladı geldi. Evet şimdi görmüşüz burada dilenci çocuk var. Evet dilenci çocuk. En son neredeydin? Ne yapıyordun? Ne yapmaktaydın? Hadi bakalım.
Abicim ben en son vardı abi ya. Sokakta Ali ile beraber top oynuyorduk. Top oynarken işte bu sırada bu olay gerçekleşti. Yapan kişi mavi gibi görünümlü bir kişiydi. Tam olarak bilmiyorum ama biz yapmadık. Biz top oynuyorduk Ali ile.
Evet mavi görünümlü bir kişi. Aa, mavi. Aslı polis mavi. Evet bu da mavi. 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 Ulan yarısı mavi. Ulan bir dakika bir dakika bir dakika. O zaman Ali'yi de soralım. Peki dilenci çocuk sana sorduk bakalım. Ali onaylayacak mı bunu? Ha, ters köşe yapacağım, anladın mı Johnny? Anladım. Polis taktikleri. Aynen. Buna farklı soru soracağım. Evet hadi bakalım sor. Umarım duymamışlardır. Umar. Sen bakalım Ali en son neredeydin? Ve en son dilenci çocuk marketçide oyun oynadığınızı söyledi. Yani marketçide cips yiyerek oyun oynuyormuşsunuz.
Ya bu Hasan niye yalan söyledi ya? Biz oyun oynuyorduk bu doğru ama cips yiyerek oyun oynamıyorduk. Sokakta oyun oynuyorduk. Mavi bir adam geldi Mahmut'u yaraladı. İkimiz de gördük. Niye şimdi yalan söyledi ki o size?
He, İkisi de doğru söylüyorlar. Evet ters köşe uygulayayım dedim ama yemediler. Yani yememekten değil arkadaşlar, doğruyu söylediler bize. Bize doğruyu söyledikleri için şüpheli duruma düşmediler. Artık siz evet artık şüpheli durumda da değilsiniz. Hiçbir durumda değilsiniz. Siz artık normalsiniz. Ben nasılım? Sen de normalsin. O zaman tamam, bunlar değilse geçelim Johnny'cim. Şöyle bakalım, Aslı polis ve Temel Reis var sırada. O zaman sorayım. Temel Reis, Temel Reis, ıspanak Reis, sen şimdi neden buradasın biliyor musun? Şüpheli de olduğun için buradasın. Ve kimin yaraladığını şüpheleniyorsun? Mahmut'u. Mahmut ben miyim? Hayır. Mahmut orada. Evet. Okey. İşte Mahmut'u yaralama şüphelisiyle şu an buradasın.
Kardeşim ben hiç kimseyi yaralamadım yahu. Ben ıspanak yiyordum.
Evet, ıspanak faydalı bir besin ve ıspanak yiyen kişiler genelde zeki, çalışkan, harika olur. Sebze yiyenler böyledir. Tabi sebze ve et de değil mi? İkisi biraz ama fazla değil. Aynen, her şeyi onurunda, kıvamında. Tamamdır. Sen zeki bir adam olmalısın sebze yediğine göre. O zaman sana şu soruyu soracağım. Mahmut'un rengi neydi? Bu nasıl soru la? Ula dur.
Biz şimdi hangi Mahmut'tan bahsediyoruz? Mahmut Hoca'dan mı? Küçük Mahmut'tan mı? Büyük Mahmut'tan mı? Yoksa benim arkadaşım Mahmut'tan mı?
Ula bu adamın sülalesinde Mahmut var Johnny, ne yapacağız? Bilmiyorum ne yapacağız. Bence bu değildir. Bence de bu değildir ya. Ulan karıştırırım ben Mahmutları ya. Suikast bile yapsam karıştırırım ya. Ben bunu geçiyorum ya vallahi. O da Aslı polis vallahi. Düzgün bir okuyan bu da ıspanak neyse. Aslı polis sen neden şüpheli durumdasın?
Ne bileyim ben şüpheli durumda falan değilim aslında. Ben bu olay yerini incelemek için geldim. Johnny de beni aldı bir anda. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Galiba Johnny beni neden aldı hiçbir fikrim yok.
Ulan Johnny doğru diyor, aldım ama. Ulan neden aldın? O incelemeye gelmiş. Evet.
Ulan Aslı polis, pardon özür dilerim. Sen cidden Johnny'nin hatası yüzünden buradasın galiba. Neyse Aslı polis değil arkadaşlar. Zaten polis kendisi ya. O olamaz. Ya Kerem komiser olabilir mi? Ben onun da olmayacağını sanıyorum. O neden var? O da öyle. Ulan neden polisleri, bütün polisleri alsaydın o zaman departmandaki. Alacaktım ama yer yoktu. Pekala pekala Johnny'cim. Lütfen beni çıldırtma. Teşekkür ederim. Niye çıldırıyorsun? Sen de mi şüphelisin? Ulan ben değilim. Neyse sıradakilere geldik. Sırada Kötü Noob ve Metal Sonic.
Evet benim. Bir sıkıntı mı var yoksa? Ha? Ben ne güzel bir harika biriyim. Herkesi öldürürüm ve şu anda da sen varsın. İtiraf edeyim. O Mahmut'u da ben öldürdüm. Ben vurdum ona. Pençeli ellerimle vurdum. Aa, ne diyor bu?
Aa, Noob sen niye şaşırıyorsun? Ulan git lan aşağıya. Adama bak ya. Adama bak ya. Git baksana beni de öyle çözecek diye alacak az kalsın. Neyse ki kalkanım var. O kalkan hiçbir işe yaramıyor gibi. Yarıyor. Neyse bak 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 hele hele hele. Metal Sonic'e bak arkadaşlar. Allah oymuş içinde olan. Aa. Cidden korkmadım değil ama ya.
Ben de ya. Bu ne böyle?
Ben de. Ulan sen niye şaşırdın?
Ben bir şeye şaşırmadım. Ortağımın gitmesine üzüldüm sadece. Onunla çok güzel iş yapmıştık. Ama neden itiraf etti anlayamadım.
Ulan sen... Aa, Johnny.
Ula bu da itiraf etti enayi.
Ulan öyle deme adamlara ya. Ay, düzgün konuşacağız. Kötü de olsa biz iyiliğimizi bileceğiz. Biz iyi konuşacağız. Ve iyiliği yapacağız, anladın?
Ama yine de enayi.
<laughs> Evet biraz öyle. Ulan Noob, ulan Noob, hadi bakayım. Ulan kendini yaktın lan. Aa, bana da vurdu bak giderken. Şakala bak bak. Ulan kötü Kerem komiserler ne yapıyor? Wow, wow, bu ne böyle? Aa, mahvettiler la. Da ben kötü Kerem komiserle bir daha çukuruna düşmeden gidelim mi?
Hayır, diğerleri de.
Lan Johnny de hasta mı var?
Olabilir, hepsini sorgulayalım.
Okey, doğru söyledin. Bir kişi bile gidemez buradan. En ufak şüpheliyi bile sorgulayacağız. Ulan Kerem komiser sen niye var? Senin durumunda vahim herhalde.
Ya beni Johnny aldı buraya. Ben ne güzel Aslı polisle beraber buraya gelip o azılı şüpheleri düzenleyip koyacaktık. Fakat Johnny bizi düzenlemeye başladı. Ve bunun sonucunda da biz şüpheli olduk ya. Ah Johnny ah, ben de senin gelmeni bekledim mantıklı olarak.
İyi yaptın Kerem komiser. Ulan Johnny.
Ben bir şey yapmadım. Ben şüpheli al evet.
Tutma şu cümleleri. Neyse hadi bakalım arkadaş. Ulan Baldi ne yapıyorsun yahu? Ulan niye aşağıya atlayacakmış gibi gözüküyor?
Aşağıya atlamayacağım. Seni aşağıya atacağım. O yüzden öyle bakıyorum. Seni buradan atsam ölür müsün diye baktım. Ha evet, bir dakika, ölürsün, deneyim o zaman.
Lan ne diyorsun, git lan aşağı. Deli adam ya, deli adam Baldi ya. İşe gücü benimle uğraşmak ya. Bu bir daha gelir bizimle uğraşır arkadaşlar. Son olarak Clockman ve Kulakman bu. Evet, şaşırma lütfen. Özür dilerim. Özürün kabul edildi. Ulan görmüş olduğunuz gibi burada Squid Game askeri ama yuvarlak. Evet burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Clockman var. Ya Clockman niye burada ya Johnny? Geçiyordu. Ulan her geçeni alıyor mu? Evet, böcekleri bile aldım. Böcekleri tamam. Böcekleri nerede? O şu an burada değiller. Onlar diğer şüpheli yerdeler. Onlara polisler bakıyor. Ulan deli adam seni. Pekala. Aa, Squid Game askeri. Sen niye buradasın bakalım söyle. Clockman senin şüpheli olmadığına inanıyorum. Neden değildir arkadaşlar? Clockman bizden Squid Game'lere karşı savaşan bir adam gibi adam. O yüzden sıkıntı yok ama yine de sorgulayacağım. Niye buradaydın peki?
İstersen ilk ben konuşayım ya Tahdo.
Ha, olur olur tamamdır Clockman. İlk sen konuş, fark etmez bize.
Önümdeki Squid Game askerini ben olay yerinde gördüm. Siz gelmeden önce vardı. Zamanı durdurup gezintideydim ve Squid Game'leri avlıyordum. Fakat onu gördüm. Yani o Squid Game askerine dikkat et Tahdo.
Ne? Squid Game askerine dikkat mi edeyim? Allah git lan aşağıya deli adam seni ya. Vallahi tamamdır Clockman, senin dediğin söze gönderim. Çünkü arkadaşlar o iyi biri biliyorsunuz ki. O zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün yani kötüleri bulduk. Kimler vardı? Squid Game askeri. O Baldi olayın içinde yok ama beni öldürmek istediği için gitti. Ondan sonra burada Metal Sonic, kötü Noob vardı arkadaşlar. Ve bunları bulduk ve cezalandırdık görmüş olduğunuz üzere. Hala kanala abone olmayı, kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bugün kötü Kerem komiser çukura düşersen ölürsün oynadık. Ulan Johnny doktorları çağır. Geliyorlar, geliyorlar. Ulan yardım edelim, yardım edelim adama. Bir şey yap. Bir şey yapamam. Neden? Çünkü adam ölmedi. Mahmut.
Ay, başkanım iyiyim ama durun bir dakika başkanım, doktorlar da gelsin emin olalım.
İyi dedin, iyi dedin. Evet. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Adios amigos.